Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde enerji konusuna başlıyoruz. Egzotermik ve endotermik olaylar. Birinci soru, yukarıda zamanla entalpi değişimi verilen grafik tepkimelerden hangilerine ait olabilir? Verilen grafikte girenlerin potansiyel enerjisi, entalpi değerleri, ürünlerin potansiyel enerjisi yani entalpi değerlerinden daha küçüktür. Bu durumda tepkime endotermiktir. Karbonun yanması, yanma olayları azot hariç egzotermiktir. Yanlış. Suyun ayrışması, ters tepkime hidrojenin yanması egzotermikken suyun ayrışması endotermiktir. Asit baz tepkimesi, nötralleşme tepkimeleri her zaman egzotermiktir. Buna göre cevap B seçeneği. İkinci soru, aşağıdaki tepkimelerden hangisinin entalpi değişimi açısından türü hatalı olarak verilmiştir? Yanma tepkimeleri azotun yanması hariç endotermiktir. Doğru. Hidrojen yanması egzotermik. Bir atomun elektron almasına elektron ilgisi diyoruz. Flor, klor yani halojenin elektron ilgisi egzotermiktir. Karbondioksit gazının suda çözünmesi, gazların tamamının suda çözünmesi egzotermiktir. Bir atomdan bir elektron koparılması, iyonlaşma enerjisi daima endotermiktir. Cevap D seçeneği. Gaz halindeki nötr bir atomun bir elektron alması sırasında ısı değişimine elektron ilgisi denir. Buna göre elementlerinden hangilerinin elektron ilgisi ısı veren egzotermik bir türdendir? Elektron ilgisi endotermik ya da egzotermik olabilir. Genel olarak ametallerin elektron ilgileri egzotermikken metallerin ve sıvı gazların endotermik olmaktadır. Burada hidrojen egzotermik, flor egzotermik, neon gazının elektron ilgisi ise endotermik olacaktır. Ancak bazı ametallerin elektron ilgileri endotermik olabilir. Dördüncü soru, tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir asit baz tepkimesi bu arkadaşlar. Tüm asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Gerçekleştiği çözelti zamanla ısınır. Egzotermik tepkimeler dışarı ısı veren tepkimelerdir. Çözülme sırasında, reaksiyon sırasında dışarı ısı vereceği için çözelti zamanla ısınır. Arkadaşlar ürün ısı kapsamı, potansiyel enerjisi egzotermik tepkimelerde şöyle olacaktır.
Ürünlerin ısı kapsamı girenlerin ısı kapsamından potansiyel enerji diyelim şuraya, tepkime koordinatı daha küçük olacaktır. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden daha azdır. Doğru cevap E seçeneği. Beşinci soru. Düşük sıcaklıkta ürünlerin daha kararlı olduğu bir tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeler ısı bakımından endo ya da egzotermik olabilir. Hemen şöyle bakalım. Endotermik tepkime. Burada yüksek sıcaklıkta ürünler, düşük sıcaklıkta girenler daha kararlıdır. Egzotermik tepkimede ise yüksek sıcaklıkta girenler, düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Bu durumda düşük sıcaklıkta ürünlerin kararlı olduğu tepkimemiz, düşük sıcaklıkta ürünlerin daha kararlı olduğu tepkime egzotermik olacaktır. Başlatıldıktan sonra açığa çıkan ısı, bakın şuradan ısı açığa çıkar. Tepkimenin kendiliğinden devam etmesini sağlar, doğru. Bir tepkimenin başlatılması için minimum bir enerjiye ihtiyaç vardır. Ancak egzotermik tepkime daha sonra açığa çıkacak olan enerji fazlası bu enerji sürekli karşılar. Yanma tepkimesi olabilir, olabilir. Azotun yanması hariç egzotermik tepkimelerdir. Sentez tepkimesi olabilir. Sentez tepkimeleri de olabilir. Genellikle analiz tepkimeleri, ayrışma tepkimeleri endotermikken sentez tepkimeleri egzotermiktir. Ancak analiz sentez tepkimelerinde istisnalarımız bulunur. Altıncı soru. Yukarıdaki olaylar entalpi değişimi türü açısından bir düzene göre sıralanmaya çalışılmıştır. Buna göre hangi iki olayın yeri değiştirilirse sıralama endotermik, egzotermik düzene dönüşür. Önce yazalım. Erime, endo, Nötralleşme egzo, yoğuşma egzo, süblimleşme endo ve bağların kopması endo olacaktır. O zaman şu ikisi yer değiştirmiş olursa sıralama düzgün devam edecektir. 3 ve 4'ün yer değiştirmesi gerekir. C seçeneği. Yedinci soru. Yukarıdaki tepkime türlerinden hangilerinin entalpi değişimi için kesinlikle pozitiftir ya da negatiftir yorumu yapmak mümkündür? Yani entalpi değişimi pozitif olması endotermik, negatiftir, egzotermik diyeceğiz. Şimdi hangisi kesinlikle endotermiktir ya da kesinlikle egzotermiktir? Sentez tepkimeleri genelde egzotermikken endotermik olanları var. Azotun yanması hariç egzotermiktir. Nötralleşmelerin tamamı egzotermiktir. Analiz yine endo ya da egzo olabilir. Buna göre cevap C seçeneği. Sekizinci soru. Yukarıdaki fiziksel olaylardan egzotermik olanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gazların suda çözülmesi egzotermik. Gazın yoğuşması egzotermik. Gazın katıya dönüşmesi, kırağılaşması egzotermik. Katıdan sıvıya geçme endotermik olacaktır. Erime endo, kırağılaşma egzo, yoğuşma egzo ve de suda çözülme, gazların suda çözülmesi bu şekilde olacaktır diyoruz. Cevap C seçeneği. Dokuzuncu soru. Azot molekülünün gerçekleştirdiği yukarıdaki olaylardan hangilerinde ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden fazladır? Ürünlerin ısı kapsamının girenlerinkinden fazla olması tepkimenin endotermik olduğunu göstermektedir. Endo. Bağın kırılması endotermik, azot gazının yanması endotermik. Sentez tepkimesi arkadaşlar genelde bunlar nedir? Egzotermik tepkime olmuş olacaktır. Buna göre cevap B seçeneği.
Yukarıdaki tepkimelerden hangilerinin zamanla entalpi değişimi grafikteki gibidir? Evet, 10. soruda egzotermik tepkimedir diye soruyor. Karbon monoksit yanması egzotermik, bağ kırılması endotermik, asit baz tepkimeleri egzotermik olmuş olacak. Cevap C seçeneği. Karbondioksite ait yukarıdaki olaylardan hangilerinde yüksek sıcaklıkta ürünler girenlerden daha kararlıdır? Yine bir önceki soruda anlatmıştık. Yüksek sıcaklıkta potansiyel enerjisi yüksek olan maddelerin daha kararlı olduğunu söylüyoruz. Yüksek sıcaklıkta ürünlerin daha kararlı olması tepkimemizin endotermik olduğunu bize söyler. Bu durumda karbondioksit katısının gaz haline geçmesi endotermik, karbondioksit gazının suda çözülmesi, tüm gazların suda çözülmesi egzotermik, karbondioksit sulu çözeltisi asidik çözelti, NaOH sulu çözeltisi bazik çözelti, nötralleşme yani egzotermik olacaktır. Bizden sorulan endotermik tepkime. Cevap A seçeneği. Son soru. Yukarıdaki tepkimeler ve türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Kömürün yanması egzotermik, suyun elektrolizi ayrışma endotermik, buzun erimesi erime endotermik olacaktır. Cevap şöyle D seçeneği olacak. Bu şekilde birinci testimizi tamamlamış olduk.